Hocam bugün kara günler, ak günler. Barla'nın çiçeği ve kızıl zindan, İzmir'i Şırnağa merhamet ister. Ah sultanım, kutlu düğün ne zaman? Hocam bugün kara günler, ak günler. Kusar iğrenç iğrenç küfür yobazı, garip garip öter Yusufçuk kuşu. Hocam, kutsilerin bitmez niyazı, bu kervan aşarken dağ yokuşu, kusar iğrenç iğrenç küfür yobazı. Gücenme dost, bana elini uzat. Sultanım, çöllerde kalmamalıyım. Sensiz haram olur esenlik rahat. Lütfet ömür boyu sende kalayım. Gücenme dost, bana elini uzat. Şadırvan gölgesi, hıçkırık sesi, tane tane damlar huzurun bana. O nurun belirir altın bu sesi, bir kırık mızraptır inen odama. Şadırvan gölgesi, hıçkırık sesi. Leylaklar en nezih ellere düşer, gülün ötesinde toprak görünür. Mum gibi eriyen teninden geçer, melek tevazuyla göklere yürür, leylaklar en nezih ellere düşer. Gözlerin, gözlerin ve şakakların sonsuzluktan demet deriyor gibi. Şakağından hikmet damlar her devin, veranın ufkunu süzüyor gibi. Gözlerin, gözlerin ve şakakların. Zaman ağır ağır geçiyor hocam. Şafak vakti artık öttü horozlar. Anlasalar seni, bilseler tamam. Dolmaz dert kadehi yaşla bu kadar. Zaman ağır ağır geçiyor hocam. Sabahları gelir kuğu kuşları, türküleri vardır doğuş demine. Güneşin rengi ak, güneşin sarı, duaların ulaşırken yerine, sabahları gelir kuğu kuşları. Ve ben hep ararım sultanım seni, bayramların kırgın sabahlarında. Hasretle çağlarken zaman yelkeni, yıpranmaz mekanın geçmez çağında ve ben hep ararım sultanım seni.
Üzgün üzgün bakma ne olur hocam. Atlılar daha henüz dönmediler. O mahzun olmasın sakın ha aman. Ölün öl dediği yerde dediler. Üzgün üzgün bakma ne olur hocam. Artık inan bana gül şahikası. Boynumda sadakat turralı remiz. Gelincik dağının müjdeli yazı. Haberi nur kadar berrak ve temiz. Artık inan bana gül şahikası. Gözyaşlarıyla yıkanırmış kirler ve nezahet ona gıpta edermiş. Bir damla davari ateşe yeter, eren nedametle ona erermiş, gözyaşlarıyla yıkanırmış kirler. Son altın halkası ahir zamanın, gülüyorsun asrın çirkin yüzüne. İlacı sendedir bugün ve yarın. Kapalı öfkeye, kapalı kine, son altın halkası ahir zamanın. Hocam bugün kara günler, ak günler. Barla'nın çiçeği ve kızıl zindan, Boşnağı Çeçeni merhamet ister. Ah sultanım, kutlu düğün ne zaman? Hocam bugün kara günler, ak günler.